Somali'den Bolu'ya tedavi için gelen 3 kişilik aile hayatlarında ilk kez kar görmenin sevincini yaşadı. Edinilen bilgiye göre Somali'de kadın doğum doktoru olarak görev yapan Abdülrezzaz Abdullah eşi Hamda Abdullah ve annesi Kadra Abdullah daha önce bir konferansta tanıştıkları Profesör Doktor Ahmet Ural'ın tavsiyesi üzerine bir dizi tedavi için geçtiğimiz hafta Bolu'ya geldi. Yöresel kıyafetleriyle Bolu'ya gelen ve daha önce hiç yoğun kar yağışıyla karşılaşmayan Abdullah ailesi büyük şaşkınlık yaşadı. Ailenin tedavi gördüğü hastane çevresinde kar kalınlığının yarım metreyi bulmasının ardından Abdülrezzaz Abdullah'la eşi ve kardeşi beyaz örtüyle kaplanan yeşil alanlarda kar sevinci yaşadı. Somali'de görmedikleri karı tedavi olmak için geldikleri Bolu'da gören aile kartopu oynayarak çocuklar gibi eğlendi.
Waxaan fahmaya inaabti ma taqaana. Baalkan fahmaya. Sida wax u wadaan ma yara fahmaya.
Soğuk değil mi?
Waar cabdi waa baraf.
Sare u tuur cirka.
Avrupa'da yaşadığı için hani Türkiye'nin Avrupa'ya daha yakın, Avrupa'nın parçası da olan Türkiye'nin soğuk olacağını bir parça tahmin etmiştim ama bu ölçüdeki karı biz de beklemiyorduk. Hani bir parça hazırlıklı geldik ama insanların sıcak ve pozitif yaklaşımı bizim bu soğuk havadan ve kardan o kadar etkilenmememizi sağladı. O sıcaklık ve o pozitif yaklaşımla bu şeyi aşabildik. Tekrar çok teşekkür ediyoruz gösterilen konukseverlik ve sıcak yaklaşım için. Hepiniz sağ olun diyoruz.